Gitarist T V'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Han kanalla birlikte Blok Parti oynayacağız. Oğuzhan'cım nasılsın? Han kanalım benim. Abi selfie diyor bu arada.
İyiyim bro, sen nasılsın?
Ee, bir selfie çektirelim ya hep beraber. Ne dersin oğlum?
<laughs> Olur brocuğum.
Şöyle. Oh. Pre, Premium ismini okuyamıyorum arkadaşlar ama. Anam başlıyor. Arkadaşlar Blok Parti bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Önce gece oluyor. Sonra bize renk veriyor ve o rengin üzerinde duranlar aşağı düşmüyor. Aynen şu anda yaptığım gibi. Umarım düşmem aşağı, bakayım. Gri dedi, bu gri mi? Heh. Allah düşen düşen oldu, düştün mü?
Yok düşmedim bro. Sen düştün mü?
Yok düşmedim kardeşim. Renkleri anlamak çok zor oluyor. Bu mu lan?
Mavi.
Lan sanki bu değil. Allah buymuş. Renkleri anlamak ne kadar zor oluyor değil mi Oğuzhan?
Sorma ya.
O ne? Aha bu kesin bu.
Abi sen de mi buradaydın?
Oo hacı.
A- Acı dayı.
<laughs> Güzel.
Şimdi ne verecek?
Şimdi ne verecek? O ne? Aha bundan. Lan Allah. Düşmedim Oğuz.
Çok vardı ya. Bundan çok vardı. Bu basitti ya.
Ne oluyor? Yeşil. Evet buldum.
Şu.
Bunlar kolay şu anda ama birazdan arkadaşlar çok zorlaşacak. Ee, bunda bile düşen gördüm gerçi ama. O ne? Heh. Bundan. O bundan da çok varmış Oğuz.
Aynen.
Oyun şimdi bize zorlayacak ama söyleyeyim.
Turuncu verebilir. Yok.
O ne? Bundan mı bundan mı? Koyu mavi galiba.
Aa ben bulamadım. Uzak kaldı bana.
Aa ciddi misin?
Aynen çok uzak kaldı bana.
Arkadaşlar Han kanal düşüyor. Devam ediyoruz.
Ben izleyeyim seni.
İzle kardeşim. Düşen yok. Son dokuz tane dansçı kaldı. <laughs> Dansçı olarak geçiyoruz biliyorsun değil mi?
Aynen bro, güzel yapmışlar onu.
Yeşil. Bu yeşilden sanırım değil mi? Bundan mı? Abi!
Of. Son dakika yemin ediyorum.
Abi! Abi nasıl düşmedim görsen.
Gördüm gördüm.
Hayır. Yetiştim. Evet düşmüyorum. Abi zor olmaya başladı Oğuz.
Abi ben de şaşırıyorum. Heh doğru.
Düşen var mı? Yok. Hala dokuz dansçı var.
Şimdi zorlaşacak burada ya.
Bu ne? Ha bundan.
Siyah.
Abi renkleri anlayamıyorum. O kadar karanlık ki. Bu ne?
Pembe bak şurada şurada.
Hayır. Arkadaşlar <laughs> gidiyorum. Ya inanmıyorum olsan az daha oluyordu ya.
Beş, beş tane dansçı kaldı bro.
Hadi ya. Çok iyi gidiyorduk.
Aynen. Bence de çok iyi gidiyordun.
Neredesin Oğuzhan?
Vallahi bak buradayım ha geldim. Arkandayım.
Arkamda mısın? Ben seni niye görmüyorum lan? Ha buradasın.
Heh. Şeye girdim de izleme moduna.
Abi son iki kişi kaldı. Onlara da bakalım.
Uçarak izlesene bro.
Şöyleydi değil mi? Hı.
Oo, çok zor olsan baksana. Sonunda bir sürü değişik renkler çıkıyor arkadaşlar. Aa, limon yeşili ve düşüyor. Evet.
Aa, niye uzak köşeyi seçti ki o?
Fluffy Fluffy birinci oldu Oğuzhan.
Valla tebrik ederim Burcu'm. Eğlenceli geçti baya.
En iyi dansçı oymuş demek ki.
<laughs>
Game over yazıyor. Oyun bitti yazıyor. Ee, sıradaki oyuna geçeceğiz şimdi arkadaşlar.
Bu şey biliyorsun değil mi? Hani Twix miydi? Twix miydi? Öyle bir oyun var ya.
Haha.
Hani rengi elinle dokun, ayağınla dokun muhabbeti.
Aa, değil mi ondan? Oğuzhan e, B P altıya giriyorum kardeşim.
On... Tamam girdim.
Aynen öyle bir şey vardı değil mi? Hani renklere dokunmaya çalışıyordun.
Evet.
Ayağınla, elinle, kolunla, bacağınla, kafanla.
Çeviriyorsun böyle bir şeyi. Hangi renk gelirse ona elinle dokunuyordun galiba. Ya da eli de be- belirtiyordu. Öyle bir şeydi.
Evet, düşen düşüyordu.
Hop bir hop bir hop bir hop bir hop bir. Niye geziyoruz biz bu serverda? Azıcık oturayım, yoruldum ya. Yok çay falan şurada ya.
Nereden çay içeceksin? Gel bak, çay yeri burası, gel gel.
Şey diyeyim. Çay bahçesindeyim ben ya.
Alayım şuradan da biraz su içeyim. Oh. Şuradan biraz limonata, kahve. Bunu değiştiremiyoruz, değiştiremiyoruz.
Abi sıkışmış adam. Yardım etsene, çıkartalım şu çocuğu.
Hangi adam sıkışmış, nerede?
Baksana sıkışmış, bak zıplıyor. Çık çık.
Şşt, dostum. Limonataya mı sıkıştın, ne yaptın? Limonatanın içine girmiş olsan ayağa.
Şş, çık lan.
Şşt lan, çıksana limonatadan. Oğlum biz onu içiyoruz lan, ayağını sokmuşsun içine.
Ben de sıkıştım abi.
Nasıl lan?
Bak sıkıştım.
<laughs> Aa, ben de sıkıştım olsa.
<laughs> Herkes sıkışıyor buraya ya.
<laughs> Aynen ya, burası demek ki sıkışmalı nokta.
Abi şunu bir şey yap ya. Bu sıkışmış. Bu da, bu da sıkışmış burada.
Buna mı sıkışmış? <laughs> Arkadaşlar ikinci turumuz başlıyor. Bakalım şimdi neler olacak. Oğuz bu sefer birinci olmaya çalışalım. Akşam oldu. Nasıl bir akşamdır bu ya? Kapkaranlık. Aha. White.
Burada burada gelin. Bir tane adam kendine güvenmedi.
on dokuz.
Başkasının seçtiğini seçti biliyor musun abi?
Aa, emin misin?
Evet.
Düştü mü aşağı?
Yok düşmedi.
Pembe mi?
Bak burada burada burada.
Ha. Oğlum çok zorlandım ya. Pembeyle kırmızı. Lan düştü biri.
Düşebilir.
Üzerindeydi, atladı salak.
O nasıl bir intihar şekli?
Bu mu bu mu ya?
Abi vurunca anlıyorsun. Yumruk at. Bloğa doğru.
E
Ta- tam üzerine geldiğinde şey oluyor.
ne oluyor?
Kayboluyor yani, tam oturuyor renk.
He.
Bu değil mi ya?
Oğuz az daha gidiyordum. Allah'tan süre vardı.
Çok emin olamadım ben de. Şu şu. Abi bak yanlış yeşilde olan var mı? Ha, yok.
Zaten özellikle onu yapıyorsan dikkat ettin mi?
Evet.
Purple mı? Bu mu ya?
Lan koşun. Lan yanlış.
Hayır, yanlış purple.
<laughs>
Olsa o kadar çok kişi düştü ki bir anda. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şeydir ya böyle? O kadar çok renkler karışıyor ki siz de dikkat etmişsinizdir videoda. Allah'ım yarabbim. Oğuzhan hadi gel diğer sö- şeye geçelim de yeniden başlayalım abi.
Tamam Burcu'm.
Hub'a dönüp. Yani arkadaşlar gerçekten çok yakın renkler, dikkat etmişsinizdir. Bu arada, bu arada B P dörde gel Oğuzhan. En solda.
Tamam.
Ee, abi niye kaçırıyoruz ya? Rengi biraz daha açabiliyor muyum? Bakayım.
Yok ya en son bu.
Video ayarları ee, neredeydi bu? Yumuşak ışıklandırma mı? O şey nerede diyorsan par ha, parlaklık tamam. En parlaktaymış zaten arkadaşlar. Gerçekten Oğuzhan'cım e, yakalamak çok zor oluyor renkleri.
Aynen bro ya.
Şimdi şöyle gündüz olsa hepsini yakalarsın da işte sabah olunca.
Ki. Ama o da çok basit olur.
Aynen sabah olunca basitken akşam olunca birden o kadar zorlaşıyor ki yapacak bir şey olmuyor.
Bir de bir de şey oluyor bazen en köşede oluyor. Senin olmayan tarafında oluyor. Oraya, oraya kadar koşana kadar düşüyorsun.
Aynen öyle. Galiba hep ortalarda mı takılmak lazım? Ne dersin?
Olabilir.
Ortalarda takılacaksın, hemen doğru rengi seçip koşacaksın.
Doğru.
Bunu deneyeceğim bu el.
F beşte mi oynasak acaba ya?
F beşte aslında olabilir.
Ama elindekini nasıl algılayacaksın diyeceğim.
Ha. Biz bu ortalarda takılalım bakalım.
Bakalım bir de öyle yapalım. Gel gel.
Oğlum çok kişi geldi lan buraya. Burası taşımaz bu kadar kişi. Düşen yok.
Atlayayım mı abi aşağı?
O ne? Heh.
Bu bu bu.
Magenta. Ortalardayım. Bu ışığı kırınca ne oluyor?
Yani normalde renk gösteriyor. Göstermez oluyor. Şu.
Bu galiba ya. Lan! Lan!
Düştün mü?
Lan nasıl olur?
<laughs> Ay inanmıyorum ya.
Oğlum ya rengi tutturamıyorum yahu.
Abi en basit renkte düştüm biliyorsun değil mi?
Oğuzhan gidip farklısında durmuşum abi. Seni izliyorum hadi. Gururumu san kanal. <laughs> Ne yapıyorsun Oğuzhan? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Lan değişmiş renk ben hala tıklıyormuşum.
Aa geldi Brown. Bakayım doğru musun? Ha. Aa biri gitti Oğuzhan. on dört kişi kaldı.
Ayda.
Light blue. Mavi. O değil lan Oğuzhan sanki. Heh.
Değilmiş bak. <laughs> Son dakikada değiştirdi.
Abi. Magenta Oğuzhan.
Bu değil mi?
Emin değilim. Göremiyorum. on iki kişi kaldı. Han kanal gururumuz.
Kıyan kıyan. Ah! <laughs> Üç kişi bir tane bloğun içine geçti.
Çok iyi.
Oğuzhan çok blue. Oğuzhan! <laughs> Gidiyor arkadaşlar Oğuzhan. Oğuzhan gel gel hava gel. Ee,
Abi renkler çok karışık, bulamıyorum ya.
on beş Oğuz. B P on beş. Arkadaşlar sizler de fark etmişsinizdir. Çok karışıyor renkler. Oğuzhan mutlaka iki tane renk seçiyor ya. Haritayı incele, iki yakın renk varsa onlardan biri çıkacak. Dikkat edelim, tamam mı?
Tamam bro.
Anladın mı demek istedim abi? İki yakın renk gördün mü kesin onlardan biri çıkacak. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Bir açıkla.
Açıp açıp kapatıyorum böyle.
Önemli olan açıp çıkmak. Çıkamıyor muyuz açıp?
Çıkılmıyor.
Aynen, ona dokunulmuyor.
Nereye gitsek ya?
Şuradan bir çıkış var olsan bak, gel bir.
Şuradan değil mi?
Evet, buradan böyle çıkıyorsun. Bur- buradan bir yere mi atlayacağız acaba?
Arkaya mı zıplanır? Arkada da bir yer var. Oraya zıplanır mı ki?
Ha, zıplanır evet. Belki.
Zıplanmaz sanmıyorum.
Bakayım.
Hop tuttum seni.
Aa, lan önüme kapı. Lan niye zıplamıyorsan burada C T R Shift?
<laughs> Yapmıyor.
Şey, C T R Space. Başlıyor.
Hadi bro.
Gelsin. Bu ne? O ne lan? Lan rengi bulamıyorum. Oğlum. Düşmedin değil mi Oğuz?
Vallahi düştüm mü düşmedim mi görmedim.
<laughs> Düşmemiş.
Ha düşmemişim. Abi bu bu abi.
Bundan ya. Bu değil mi abi?
Bu, bu.
Ulan emin olamıyorum artık ha.
Lay lay.
Ya hadi ya. Bu mu? Bu mu? Bu bu.
Sarı sarı sarı.
Evet, kesin bu.
Şekil çıkacak bak ortaya. Biri düşecek. <laughs> Önceden söylüyorum onu.
Güzel. Ne geliyor? Grey.
Burada burada burada. Gör beni abi.
Galiba üzerindeyim Oğuz.
Hadi bakalım.
Güzel. Lan. Ulan artık emin olmuyorum. Millete bakarak oynuyorum Oğuzhan.
Haritanın diğer tarafında bazen olmayabiliyor.
Bu mu? Bu bu. Kesin bu.
Durduğumuz.
Aynen. Of. Evet. Yeşil.
Buldum buldum buldum.
Lan Oğuzhan hiçbir şey görmeden duruyorum şu an. İç içe geçtik.
Abi, oğlum hiçbir şey gözükmüyor burada.
Nerede? Lan neredesin sen? Çok azmış.
Hav- Havada zıplaya, zıplarken altın şey oldu, koptu. Son dakika yaşıyorum burada, devam ediyorum ben.
Yaşıyor musun Oğuzhan? Hadi bakayım.
Aa abi bazen yukarıdan damla düşüyor, rengi değişiyor biliyorsun. Son dakika değişebiliyor.
Nasıl yani? Orange geldi.
Ay, lan hangisi? Allah!
O orange turuncu demek işte.
Ya biliyorum turuncu da rengi bulamadım. O kadar renk alf vardı ki geçişte.
Evet.
Yapma ya.
Hadi Oğuzhan gel son kez dönelim. Arkadaşlar son elimiz olsun. Hiç bugün derece alamadık. Oğuzhan B P bir. Ee, arkadaşlar hiç derece alamadık bugün Oğuzhan'la. Oğuzhan üçe bile giremedik değil mi kardeşim?
Ama gireriz ya. Şimdi gireriz bro. Alıştırmaya da bunlar.
<laughs> Gerçekten e, bunun bir kolay yolu olması lazım arkadaşlar. Sizlerden yorumları yazmanızı lütfen istiyorum. Eğer bunun Block Party'nin e, kolay yoru-, şeyleri varsa, yolları varsa, hani ne bileyim renkleri tutturmanın hızlı bir şekilde e, taktikleri varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda en azından bugün dereceye giremezsek bir sonraki videoda girebilelim umarım. Yani değil mi Oğuz?
Gireriz brocum.
Bu arada sağda solda equalizer var. Müzik çalıyor, gördün mü?
Yo.
Bak yukarı. Equalizer var abi, müzik çalıyor Equalizer'da.
Aa evet.
Dıp tıs dıp tıs dıp tıs diye müzik çalıyor şu anda.
Çok güzel yapmışlar.
Ya Block Party abi. Bu ne yapıyor lan burada? Hop hop hacı. <laughs> Oturmuş koltuğa mutlu olmuş olsan koltuk bulduğunu. Bu arada başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Oğuzhan hadi abi, son elimiz, güzel oynayalım. Şimdi ilk de düşeceğim.
Ya öyle bir his var değil mi? Düşeceksin gibi.
Abi çok zor ya. Bu mu lan? Oğlum hiç emin olamadım ha.
O o.
Vallahi emin olmuyorum artık. Biri, bir kişi gitti.
Vur vur. Video vurunca anlıyorsun. Eyvah hangi renk?
Bu ne? Ha bu.
Ha şu.
Bu bu.
<laughs> Abi oyunda sürekli şey diyoruz. Bu bu. Bu.
Abi <laughs> insanın psikolojisini bozuyorlar. Black mi? Bu mu lan Black?
Allah benziyor. Allah düştü.
Düşen var mı?
Yok galiba.
Aha buldum.
Burası burası. Kaan abi iteyim mi aşağı seni?
It bro.
Ortalarda kal bence.
Oğlum heyecanlıyım zaten. Black mi?
Abi en köşelerde.
Evet.
Aa düşen oldu.
Evet aynen. on beş kişiye düştük.
Nerede nerede? Abi burada ortada.
Buldum abi.
Galiba sonda da var da bilmiyorum.
Buldum, mutluyum. Ne gelecek? Bu ne lan?
Bulamıyorum bak işte.
Buldum.
Ben bulamadım.
Oha! Bir anda altı kişi kaldı.
Abi hadi.
Magenta mı? Bu bu. Ha, <laughs> hayır.
Oha her yer magenta dolu. Çok basit.
Aynen.
Ben yukarıdan bakayım da renk birbirine yakın varsa söyleyeyim sana.
Bu bu. Bunda da ortalar gitti olsan.
Basit.
Bu bu. <laughs>
<laughs>
Hadi abi ne renk vereceksin? Ne? Oba.
Vay bro çok.
Savaşıyorum bro. Çok fena savaş.
Abi kırmızı ya da turuncu çıkacak ortalarda.
Bu.
Heh,
Ondan patladı bir yer.
patlıyor ya.
Buldum.
Aa düşen var bro. Hadi.
Süper. beş kişi.
İlk beşe girdin. Hadi. Siyah.
Tamam.
Harikasın. Aa düştü biri daha. Bro ilk dördesin.
Hadi abi.
Hadi Kaan abi yaparsın.
Brown mı? Hayır!
Bro ne yaptın?
Hayır! Siyahın üzerine durdum.
Oho.
Ya Oğuzhan ya.
<laughs> Heyecan yaptırdım.
İnanmıyorum abi.
<laughs>
Abi şuna bak bak, bir sonraki elde biri daha düşecekmiş ya. Tüh be. Ah!
Bence çok iyi oynadım bro.
Birinci oldu abi. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitiriyoruz. Oğuzhan burada mısın? Dur geliyorum yanına.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Oğuzhan da bugün arkadaşlar ee... arkandayım lan, dursana. Heh. Sen görme, sen öyle dur.
Görmüyorum ki seni. Ha.
Heh. <laughs> Gel abi, neredesin?
Lobi dışı.
Haptayız galiba ikimiz de.
Buradayız.
Heh. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Han kanalı da geldiği için videoma çok teşekkür ediyorum. Han kanalı gel bir tane öpeyim, öpeyim yanaklarından.
Öpeyim.
Muah.
Hadi öp.
Bir de şunu öpeyim. Muah.
Tamam tamam hadi.
<laughs> Tipe bak ya. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Blok Parti videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.